Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza elektrot potansiyelleri ve aktiflik ile devam ediyoruz. Gençler, aktiflik önemli bir konudur. Aktifliği iyi öğrenirsek pil ve elektroliz konusunda pek zorlanmayız. Nedir aktiflik? Daha önce T Y T'den biliyorsunuz. Metaller için elektron verme kolaylığı, ametaller için ise elektron alma kolaylığının bir ölçüsüdür. Gençler, metallerin aktifliği belirlenirken, karşılaştırılırken yükseltgenme potansiyellerine göre karşılaştırılır. Yani elektrot potansiyelleri ölçülür. Ancak elektrot potansiyelleri tek başına ölçülmez. Bunun için bir referans elektrot seçilir. Referans olarak gençler hidrojen seçilmiştir. Hidrojenin yükseltgenme potansiyeli sıfır nokta sıfır sıfır volt kabul edilmiştir. Diğer metaller ise hidrojene göre pil sisteminde hesap edilmiştir. Standart hidrojen elektrot gençler bir molar H artı içeren çözeltiye platin elektrot daldırıyoruz. Tüp içinde oraya da bir atmosferlik H iki gazı gönderiyoruz. Böylece standart hidrojen elektrot meydana gelmiş oluyor. Sıcaklığımız da yirmi beş derece. Ve bu şekilde pil sistemine bağladığımız zaman hidrojenin şuradaki gençler voltmetrede herhangi bir potansiyele bir etkisi yok. Yani bu voltmetrede ölçülen değer buradaki bağlanan metalin yükseltgenme potansiyeli olacaktır. Yani buradaki metal ne yapacaktır gençler? Burada bir potansiyel oluşturacaktır. O potansiyel de oradaki metalden geldiği için biz ne diyoruz? Oradaki metalin yükseltgenme potansiyeli bulunur diyoruz. Yani hidrojeni ne kabul ettik? Sıfır kabul ettik. Diğerlerini ona göre hesap ettik. Şimdi metalik aktiflik ne demiştik? Bir metalin elektron verme kolaylığıdır. Ametalik aktiflik ne demiştik? Bir ametalin elektron alma kolaylığıdır. Aktiflikte biz genellikle neyi göreceğiz? Metalik aktifliği göreceğiz gençler. İşte yükseltgenme potansiyellerini ölçtük. Bakın standart hidrojen elektrot yardımıyla. Ne diyoruz? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal daha aktif metaldir. Yükseltgenme potansiyelinin tam tersi indirgenme potansiyelidir. Onlardan da bahsedeceğim. Yani yükseltgenme potansiyeli büyük, indirgenme potansiyeli küçük olan metal daha aktif metaldir diyoruz. Gençler buradaki tabloda bazı elementlerin yükseltgenme yarı pil potansiyelleri ve indirgenme yarı tepkimeleri ve indirgenme potansiyelleri var. Bakın lityum lityum artı bire giderken artı üç virgül sıfır dört volt voltmetrede voltaj oluşturmuş. Nikel artı sıfır nokta yirmi beş. Hidrojenini kabul etmiştik zaten sıfır. Bakır görüyorsunuz, bakır artı ikiye giderken eksi sıfır nokta otuz dört. Gümüş, gümüş artı bire giderken eksi sıfır nokta seksen. Gençler yükseltgenme potansiyelinin tam tersi nedir? İndirgenme potansiyelidir. Burada çok önemli bir şey var. Gençler özellikle bakın burayı işaretliyorum.
Elektrokimyada artı işaret olayın yazıldığı yönde istemli olduğunu gösterir. Yani lityumun lityum artı bire gitmesi istemli bir olay. Ancak gümüşün bakın gümüş artı bire gitmesi istemli bir olay değil. Niye? Yükseltgenme potansiyeli nedir? Eksi sıfır nokta seksendir. Lityum mu daha elektronu kolay verir, nikel mi kolay verir diye bize sorarlar. Bakın lityumun yükseltgenme potansiyeli artı üç virgül sıfır dört iken nikel artı sıfır nokta yirmi beş. Demek ki burada lityumun aktifliği yani elektron verme isteği nikelden daha büyük olacak. Yükseltgenme potansiyelinin tam tersi neydik? İndirgenme potansiyelidir gençler. İndirgenme potansiyellerinde şunu yapıyoruz. Sadece işaretin tersini alıyoruz. Bakın gümüş arttan gümüş sıfıra gitti. Bakın artı sıfır nokta seksen bu nedir? İndirgenme potansiyeli. Bakır artı ikinin iki elektron alıp bakıra dönüşmesi artı sıfır nokta otuz dört. Yine hidrojen ne demiştik? sıfır demiştik. Bakın nikel artı iki, iki elektron nikel eksi sıfır nokta yirmi beş. Z N artı ikiden iki elektron alıp Z N'ye döndü. O da eksi sıfır nokta yetmiş altı. Burada dikkat edeceğimiz bir şey daha var. Bakın biz bu potansiyelleri yani yarı tepkimeleri herhangi bir sayı ile çarparsak potansiyeller değişmez. Buna dikkat edelim. Bu karşınıza çıkabilir. Bakın lityum, lityum artı bir elektron. Bunun E sıfırı yani yükseltgenme potansiyeli artı üç virgül sıfır dört gençler. Bakın burada iki ile çarptık diye burayı da iki ile çarpmıyoruz. Değişmiyor. Gençler en önemli yere geldik. Aktif olan bir metal pasif metalin tuzunun çözeltisine batırılırsa aktif metal pasif metalin iyonuna elektron vererek onu indirger, kendisi yükseltgenir. Burası çok önemli gençler. Dikkat edin. Aktif metal pasif metalin iyonuna elektron vererek onu indirger. Dikkat edin. Pasif metalden aktife bir aktarım olmaz. Aktif metalden pasif metalin iyonuna elektron aktarımı olur. Böylece aktif metal yükseltgenirken pasif metal de indirgenmiş olur. Şimdi lityumla A G'nin arasındaki yani gümüşün arasındaki aktiflik ilişkisi neymiş? Lityum büyük A G. Biz ne yaptık gençler? Yukarıda dediğimizi burada bir inceleyelim. Bakın aktif olan lityumu pasif olan gümüşün tuzunun çözeltisine koyduk. Burada bize tepkime olur mu olmaz mı diye soruyorlar. Burası çok önemli. Bize burada gençler aslında neyi soruyorlar? Bakın lityum katısı artı A G artı bir tepkime olur mu? Gençler burada her zaman şuna dikkat edeceğiz. Bakın sıfır yüklüden artı olana doğru elektron verebilir miyiz? Veremez miyiz? Eğer ki sıfır yüklü olan metal pozitif yüklü olan metalin iyonundan aktifse mutlaka o oraya elektron verecektir. Yani burada sıfır yüklü olan kimdir? Lityumdur. İşte lityum sıfır yüklü olan bakın gümüş artı bire elektron verebilir mi? Veremez mi? Aktifse verir. O zaman lityum A G artı bire elektron veriyor ve lityum artı bire yükseltgenirken A G de katı şeklinde dibe çöküyor gençler. Bakın yukarıda aslında yazılan cümlenin olayı budur. Yani aktif pasife elektron kabul ettirebiliyor ama pasif aktife kabul ettiremiyor. Onu ben şu şekilde benzetiyorum gençler.
Örneğin siz babanızla birlikte denize gideceksiniz. Çantaları hazırladınız. Evden çıkarken çantalar kimdeydi? Babanızdaydı. Bir müddet sonra çantayı kim taşır? Siz taşırsınız. Niye? Babanız kendisinde olan çantayı size kabul ettirecektir. Ancak yine diğer hafta denize giderken bu sefer çantaları siz aldınız. Evden çıkarken çantalar sizdeydi. Bir müddet sonra çantaları kim taşır? Yine siz taşırsınız. Çünkü al babacığım şu çantaları taşı, al baba şu çantayı taşı diyemezsiniz. Çünkü niye? Siz eziksiniz arkadaşlar. Babanız sizden aktif olduğu için size kabul ettirir ama siz babanıza kabul ettiremezsiniz. İşte aktif olan pasif olana bu şekilde elektron kabul ettirerek onu indirgiyor, kendisi de yükseltgeniyor. Bakın acaba A G lityuma, lityumun artı birine elektron verebilir mi? Bakın A G'yi buraya koyduk. A G ne yüklü burada? Katı ve sıfır yüklü. Artı bize sorduğu ne? Lityum artı bir. Bu tepkime olur mu? Olmaz mı diyor. Şimdi biz ne yapacağız? Sıfır yüklü olan pozitif yüklü olana verebilir mi diye bakacağız. Gençler A G Li'den aktif olsaydı verebilirdi, bu tepkime olurdu. Ama A G Li'den aktif olmadığı için bu tepkime olmaz. En önemli yer burası gençler. Her şeyi buranın üzerinden çözeceğiz. Şimdi örnek dört ile devam edelim. X, Y, Z metallerin aktiflik sırası neymiş? X büyük, Y büyük, Z'ymiş. Gençler bakın X aktif, Y aktif, Z. Şimdi bize ne soruyor? X artı Z artı iki olur mu? Gençler şimdi ne yapacağız? Sıfır yüklü olan kim? Ben şuraya ayrıca yazayım. Sıfır yüklü olan X. A artı Z artı iki demiş. Yani sıfır yüklü olan bakın pozitif yüklü olana verebilir mi? Veremez mi? Ben neye bakıyorum? Buna bakıyorum. E burada görüyoruz bakın X Y'den aktif olduğu için, X Z'den aktif olduğu için buradaki sıfır yüklü X Z artı ikiye verir. X artı iki olurken Z de katı şeklinde çökecektir. Bu tepkime olur gençler. Şimdi dikkat edin. Bakın ikincisine gelirsek burada da bakın Y artı iki artı X tepkimesi olur mu demiş. Onu da şöyle ayrıyeten yazayım. Gençler burada öğrenciler şunu karıştırıyorlar. Hemen biz hep şunu yaptık ya. Buradan buraya veriyor gibi yaptık ya. Aslında öyle değil. Ben size başta ne dedim? Sıfır yüklü olanın pozitif yüklü olana verip veremediğine bakıyoruz. Bak sıfır yüklü olan burada, bu buna verebilir mi? Veremez mi? Yani X Y'ye verebilir mi? Veremez mi? Eğer ki X Y'den aktifse verecektir. Burada görüyorsunuz X aktif Y olduğundan bu tepkime olur. X artı iki artı Y katı şeklinde tepkime meydana gelir. Gelelim üçüncüye. Z artı Y artı iki olur mu? Z artı Y artı iki sıfır yüklü kim? Z. Z acaba Y artı ikiye verebilir mi? E, Z Y'den aktif olmadığı için, Z daha pasif olduğu için Z kendisinde olan elektronları karşı taraftaki Y artı ikiye kabul ettiremez. Bu tepkime olmaz gençler. Bunlardaki çözüm yöntemimiz bu şekil olacak gençler. Yani bunların çeşitli versiyonlarını da ben size burada çözeceğim. Örnek beş ile devam edelim. Bu soruda gençler çok çıkıyor. Yani aşınır mı, aşınmaz mı, işte saklanabilir mi, saklanamaz mı gibi iki versiyon şeklinde bu soru gelir. İki türlü de ben size bunu göstereyim gençler. Şimdi örnek beş, X, Y, Z metallerin aktiflik sırası X büyük, Y büyük, Z şeklinde.
Bu metallerden yapılmış kaplar içinde aşağıdaki çözeltiler vardır. Hangi kaplarda zamanla aşınma meydana gelir? Gençler bakın. Şimdi birinci kapta aslında bize sorduğu ne? Birinci kapta ne var? Y var. Bakın orada ne var? Y artı bir var. Artı bir yüklü Y var. Kap ne? Z'den yapılmış. Yani bize aslında şunu soruyor. Y artı bir artı Z tepkimesi olur mu? İkinciye geliyoruz. Bakın tek tek böyle yazayım. Burada ne iyonu var? Z artı bir iyonu var. Burada da X'ten yapılmış kap var. Ne soruyor bize? Z artı bir artı X tepkimesi olur mu? Üçüncüye geliyoruz. Bakın burada ne var? Z artı bir yüklü var. Ve burada ne var? Y kap var. Y bakın orada ne? Nötr halde. Evet, Y orada nötr halde. Şöyle Y sıfır diyelim artı Z artı bir, bunu da bu şekilde yazdık. Şimdi hangi tepkimeler olur? Gençler dikkat edin. X aktif, Y aktif, Z. Ne yapıyorum? sıfır yüklü olan pozitif yüklü olana verebilirim. E, Z Y'den aktif değil. O zaman burada aşınma olmaz gençler. Yani Y Z'ye verebilir ama Z Y'ye veremez. Her zaman nereden nereye bakıyoruz? Sıfır yüklüden pozitif yüklü olana doğru bakacağız. Pozitiften sıfır yüklüye değil, yoksa yanlış yaparız. Bir de şunu hatırlatayım. Metallerin iyonları elektron alır. Yani gençler Z N artı iki mesela iki elektron alıp Z N katısına döner. Ancak metalin arkadaşlar sıfır yüklü hali iki elektron alıp da Z N eksi iki olmaz. Buna da dikkat edelim, kafanız karışmasın. Evet, devam edelim. İkincide kaldık. Z artı bir X. Gençler dikkat edin. Sıfır yüklü olan X acaba Z artı bire verebilir mi? Verebilir. Bakın altını çiziyorum. X aktif, Y aktif, Z olduğundan bu tepkime olur. Burada aşınma meydana gelir. Y artı Z artı bir olur mu? Hemen bakalım gençler. Şuradan yine üzerini sileyim bakın. Y artı Z artı bir olur mu? Evet, Y aktif Z olduğu için sıfır yüklü olan Y Z'ye ne yapabilir? Elektron verebilir. Bu tepkime de olur. Yani iki ve üçte aşınma meydana gelir. Şimdi bize bu soruyu şöyle sorabilirler. Bu çözeltiler hangi kaplarda saklanamaz? İkinci ve üçüncü kapta saklanamaz. Birinci kapta saklanabilir. Niye? İkinci ve üçüncü kabın alttan denilecektir. O çözeltiler akacaktır gençler. Şimdi örnek altı ile devam edelim. Z N artı iki, iki elektron Z N, C O artı iki, iki elektron C O, A L artı üç, üç elektron A L vermiş bize. Ve bunların dikkat edin gençler bize neyini vermiş? İndirgenme potansiyellerini vermiş. Gençler biz şunu bileceğiz. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan, bakın yükseltgenme potansiyeli büyük olan ya da indirgenme potansiyeli küçük olan metal daha aktiftir. Bunu bir yerlere yazın arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan, indirgenme potansiyeli küçük olan metal daha aktiftir. Şimdi bize burada neyi vermiş? İndirgenme potansiyelini vermiş. E indirgenme potansiyeli en küçük olan kim? Alüminyum gençler. O zaman alüminyum aktiftir. Ne diyeceğiz? Bakın eksi sıfır virgül yetmiş altı çinko, o da büyüktür gençler. Nedir? E, aktiflik olarak bakıyoruz. Cu olacaktır. Yani İndirgenme potansiyeli en küçük olan en aktif olacaktır. Ya da yükseltgenme potansiyeli en büyük olan en aktif olacaktır. Yükseltgenme potansiyellerini çevirirseniz burası artı sıfır nokta yetmiş altı yapar. Bu eksi sıfır nokta otuz dört yapar. Bu da artı bir nokta altmış altı yapar. Böyle de bakabilirsiniz. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktif olacak. Onun için ne çıktı aktiflik? A L büyük, Z N büyük, Cu şeklinde çıktı. Zaten bakın Z N, Cu, A L'nin elektron verme eğilimleri A L büyük, Z N büyük, Cu bulduk. Şimdi Z N artı iki, Cu artı iki, A L artı üç iyonların elektron alma eğilimlerini sormuş. Gençler bir şeyin verme eğilimi büyükse alma eğilimi ne olacaktır? Küçük olacaktır. Yani burada bu ifadenin tam tersi. Bak burası verme eğilimi. O zaman alma eğilimine gelirsek Cu artı ikinin alma eğilimi büyüktür. Z N artı ikiden o da büyüktür. Ne olacak? A L artı üçten olacak. Z N, Cu ve A L metallerinin indirgen özellikleri arasındaki ilişki. İndirgen neydi? Kolay elektron verendi gençler. İndirgen kolay elektron veren. O zaman indirgen özellik A L büyük, Z N büyük, Cu. Çünkü elektron verme isteği büyük olanın indirgen özelliği de daha büyük olacaktır. D şıkkına gelirsek Z N, Cu, A L metallerinin aktiflikleri arasındaki ilişki nedir demişiz. Zaten elektron verme ile aktiflik neydi? Aynıydı. Ne demiştik? A L büyüktür, Z N büyüktür, Cu dedik. Gençler örnek yediye gelelim. X C L iki, Y C L iki metal tuzlarının sulu çözeltisine Z metali batırılınca X artı iki iyon derişimi azalıyor. Y artı iki iyon derişimi değişmiyormuş. Gençler çok güzel bir soru. Bakın Z metalini batırıyoruz. Şöyle yapalım. Şu şekilde bir kap varmış. Kapta dikkat edin. X artı iki iyonları var. Bir de Y artı iki iyonları var. Hocam nereden aldınız? Y C L ikiden ve X C L ikiden gençler X artı iki ve Y artı ikiyi buldum. Ben bu çözeltiyi ne daldırmışım? Z metalini, bakın şöyle Z metalini daldırmışım. Diyor ki Y artı iki iyon derişimi değişmiyor. Yani daldırılan bu Z metali ile herhangi bir şekilde Y artı iki arasında bir etkileşim meydana gelmemiş. Hangi iyonla meydana gelmiş? X artı iki ile. Niye? X artı ikinin derişimi azalmış gençler. Demek ki Z ile X artı iki ne yapmış? Tepkime vermiş. Yani Z kendisinde bulunan elektronları X artı ikiye kabul ettirip bakın Z katıya, Z artı iki haline dönüşüp artı X katı hale dönüşmüş. Şurası katı değil gençler. Z katı olmayacak. Z iyon şeklinde olacak. Orayı da yanlış yazmayalım. Z artı iki artı X katı. Yani X katı halde dibe çöküyor. Bu ne demek? İyon derişimi azalıyor demek. Ben buradan ne anlıyorum gençler? Z aktif X anlıyorum. E gençler bakın Z Y'ye kabul ettirememiş. E, Z Y'ye kabul ettiremediğim ben için ben ne anlıyorum? Oradan da Y aktif Z anlıyorum ve aktiflik sırası Y aktif Z aktif X şeklinde çıkıyor. En iyi indirgen Y'dir. Yani en iyi elektron veren demek istiyor. Evet, birinci ifade doğrudur. Z X metalinden aktiftir. Evet gençler görüyorsunuz Z X metalinden daha aktiftir.
X'in indirgenme eğilimi Y'ninkinden büyüktür demiş. Gençler bakıyoruz. X'in indirgenme eğilimi Y'ninkinden daha büyüktür. Yani X'in elektron alma, yani X iyonunun elektron alma isteği Y iyonunun elektron alma isteğinden daha büyüktür. Böyle söyleyelim. Yani burada X ya da Y demeyelim de X artı ikinin elektron alma eğilimi Y artı ikinin elektron alma eğiliminden daha büyüktür. Onun için üçüncü ifadeyi doğru kabul ediyoruz. Cevabımız ne olacak gençler? bir, iki ve üç olacak. Örnek sekize gelirsek bu tarz sorular da çıkıyor gençler. Bazı elementlerin yükseltgenme eğilimleri A L büyük, Z N büyük, H büyük, A G şeklindedir. Buna göre bu tepkimelerden hangisinin istemli olarak gerçekleşmesi beklenmez denmiş. Yani diyor ki gençler bakın A L Z N'ye kabul ettirir. Z N H'a kabul ettirir. H da A G'yi kabul ettirir. Ama burada tam tersi A G gidip de H'a ya da H Z N'ye kabul ettiremiyor. Şimdi bakalım. Her zaman ne dedik? Sıfır yüklüden pozitif yüklüye doğru hareket. Her zaman bu buna verebiliyor mu? Yani sıfır yüklü pozitif yüklüye verebiliyor mu? Veremiyor mu? Ona bakıyoruz. Şimdi A L burada sıfır yüklü H artıya verir mi? Verir. Nereden aldık hocam? A L H'tan daha aktif. Demek ki bu tepkime oluyor. Z N A G'ye verebilir mi? Evet gençler, Z N A G'ye verebilir. Çünkü Z N aktif, A G yukarıdan görüyorsunuz. A G H artıya verebilir mi? Gençler bakın A G sıfır yüklüdür. Bakın artı H artıya verebilir mi? Veremez. Niye? H aktif A G'dir. Yani burada A G H'a veremez. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Aynı mantıkla diğerlerine bakarsanız onları da o şekilde bulursunuz gençler. Örnek dokuz ile devam edelim. Şekildeki kapta bulunan A G N O çözeltisine Z N çubuk batırıldığında tepkime gerçekleşmektedir. Evet. Buna göre diyor hangi ifadeler yanlıştır demiş. Yani burada Z N'yi biz buranın içine batırdığımız zaman Z N artı aslında A G artı tepkimesinin olduğunu bize söylüyor. Yani Z N sıfır yüklü olan Z N A G artıya ne yapmış? Elektronları kabul ettirmiş. Z N artı iki olurken A G'de katı şeklinde çökmüş. Ha biz bu tepkimeyi yine bir denkleştirelim gençler. Hani bazı arkadaşların kafası karışıyor. Onları bir denkleştirelim. Bakın buraya iki koyacağız. Buraya iki koyacağız. Niye iki koyacağız? Yükleri eşitlemek için. Yani sol tarafta artı iki yük var. Sağ tarafta da artı iki yük var. Böylece denkleşmiş oldu. Şimdi redoks tepkimesi gerçekleşmiştir. Evet gençler, redoks tepkimesi gerçekleşmiştir. Ben buradan yine Z N metalin A G'den aktif olduğunu anlıyorum. Bu tepkime meydana geldiği için. A G yükseltgendir diyor gençler. Dikkat edin. Z N elektron verdiği için indirgen maddedir. Evet, A G artı da elektron aldığı için yükseltgen maddedir. İndirgenme ve yükseltgenme olayıyla bunu karıştırmayın. Daha önceki videoda söylemiştim. Elektronu karşı tarafa verip onu aşağı indiren indirgen maddedir. Elektronu alıp karşı taraftakini yukarıya çıkaran yükseltgen maddedir. C şıkkı da doğrudur. Çözelti A G artı iyonları derişimi artar demiş. Gençler bakın A G artılar iyon derişimleri Gümüş katısına A G katıya dönüşüyor. Yani ne oluyor molarite? Azalıyor. Yani derişim azalıyor. Burada artar demiş. Bu ifade ne olacak gençler? Yanlış olacak. Cevabımız D şıkkı olacak. Yine denklemi yazdık. Bakın Z N iki A G artı Z N artı iki iki A G şeklinde oluyor. Evet gençler, yine daha önce gördüğümüz bazı aktiflikle ilgili yerleri de bir hatırlatalım. Bir metal su ile tepkime veriyor ise ne demişiz? Aşırı aktif metaldir. Kimdir onlar? bir A ile iki A'dan bazı metaller gençler aşırı aktif metallerdir. Ee, sıcak suyla soğuk suyla bile tepkime verebiliyorlar. Aktif metallerin hepsi, hangi aktif metal olursa olsun hepsi asitlerle tepkimeye girerek H iki gazı oluşturuyor. Hocam aktif metaller kimdi? Soy metalleri bileceğiz. Cumhur haksızca ağlayanların avucunu patlattı dediğimiz metaller soy metallerdir. Bunların dışındaki bütün metaller neydi? Aktif metallerdi. Bunlardan da ilk üçü yarı soy metaldi. Şu A, U, P, T tam soy metaldi. Çok pasif, en pasif metaller A, U ve P T'dir. Şimdi yarı soy metaller C, H, G, A, G, bunları daha önce Y K S'de yani T Y T'de söylemiştik. Kuvvetli oksijenli asitlerle tepkime verir. Tuz, gaz ve su oluşturur. Hidrojen gazı oluşturmuyor. Dikkat edin, hidrojen gazı açığa çıkarmaz. Yani yarı soy metaller herhangi bir asitle tepkimeye girerse kesinlikle hidrojen gazı açığa çıkarmaz. Tam soy metaller hiçbir asitle tepkime vermez. Şimdi aktiflik sırasında dikkat edin. Aktiflik sırası özellikle buraya yazdık. Diğer metaller arkadaşlar H ikiden, H iki yarı soydan, yarı soyda tam soydan daha aktiftir. En kolay yol da budur. Bakın diğer metaller H ikiden aktiftir. H iki yarı soy metallerden, yarı soy metallerden ne dedik? Tam soy metallerden aktiftir. Şimdi örnek onda bununla ilgili gençler. Bakın X artı H iki O tepkime oluyor demiş. Aşırı aktif, yani bir A ya da iki A'dan bazı elementler. Aşırı aktif. Yani en aktif ne olacak? X olacak. Y artı H iki S O dört tepkime var. Z artı H iki O tepkime olmuyor. Z artı H C L tepkime oluyor. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Önce bir aktifliği burada verdiklerinden bir bulalım gençler. Şimdi Y artı H iki S O dört tepkime olup hangi gaz oluşmuş? S O iki gazı. Ha, bu yarı soy metal. Bunu burada bir tutalım. Bakın bu pasif metallerden bir tanesi. Z artı H iki O suyla tepkime vermiyor Z. Ancak bakın asitle veriyor. Bakın Z artı H C L oluyor. Yani aktif metaller asitlerle ne yapardı? Tepkime verirdi. Z artı H C L'den Z'nin aktif metal olduğunu ancak bir A ve iki A olmadığını anlıyorum. O zaman X aktif ne çıktı? Z çıktı. E Y de zaten ne demiştik? Soy metal demiştik. Y'yi de buraya koyacağız. Ha, hidrojenle ilgili sırasını yaparsak X aktif Z'den, Z aktif gençler hidrojenden, hidrojen de aktif ne olacak? Y şeklinde olacak. En aktif metal X'tir demiş birinci ifademiz doğru. Elektron verme yani aktiflik sırası X büyük, Z büyük, H büyük, Y olacak bu ifade de doğru. Y yarı soy metaldir. Evet gençler, Y yarı soy metaldir. He hocam Y tam soy olamaz mı? Eğer ki Y tam soy olsaydı Buradaki gösterdiği Y H iki S O dört tepkimesi olmaz gençler. Onun için Y yarı soy metal ifadesi doğrudur. Yani cevabımız ne olacak? bir, iki ve üç olacak gençler. Yine size şunu da göstereyim gençler. Çok az da olsa karşılaşabilirsiniz. Ametalik aktiflikten bahsedelim. Ametalik aktiflik neydi? Elektron alma kolaylığıydı. Onu nasıl yapacağız? Örneğin F iki artı C L eksi tepkimesinden bahsediyoruz. Burada gençler sıfır yüklü olan ametal eksi yüklüden ne yapacak? Elektron alacak. Aktifse alır. Biz şunu biliyoruz. Zaten flor aktif, klordur. Ne yapacak flor? Buradaki klorun üzerindeki elektronu kendine çekip F eksi bir haline gelecek. Kendisi de C L iki haline gelecek. Hocam denkleştirelim derseniz buraya iki koyacaksınız gençler. Şuraya iki koyacaksınız. Böylece denkleşmiş olacak. Bu da ametalik aktifliğe örnektir. E, klor da gençler buradan daha nedir? Aktiftir. Mesela bize şöyle bir soru sorsalar. Bakın Br eksi artı C L iki tepkimesi olur mu? Yani sıfır yüklü olan klor bromdan kendine elektronları alabilir mi? Burada dikkat edin gençler. Klor daha aktif olduğu için bromdan elektronlar alır. C L eksi artı ne yapar? Br iki şekline dönüşecektir. Hocam bunun tam tersini sorsalardı. Yani C L eksi artı Br iki olsaydı. Gençler sıfır yüklü olan brom klordan kendine elektronları çekebilir mi? Çekemez. Niye? Çünkü klor aktif, bromdur ametal olarak. Onun için bu tepkime olmaz. Bu gibi ifadelerle de karşılaşabilirsiniz. Evet gençler, böylece aktiflik konusunu bitirmiş olduk. Gelecek derste pil konusu ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. İyi günler. Kolay gelsin.